Evet, şimdi Ö S Y M tarzı sorular ve çözümlerine bakacağız. Kesir problemlerinde. Ee, üç tane soru var burada gördüğüm. İlk soruya bir bakacağım. Ne diyor? Eşit hacimli üç su kabının her birinde eşit miktarda su vardır. Birinci kaptaki suyun bir bölü üçü ikinci kaba döküldükten sonra e, ikinci kapta oluşan suyun yarısı da üçüncü kaba dökülüyor. Son durumda üçüncü kap dolduğuna göre başlangıçta kapların yüzde kaçı doludur diye sormuş. Ee, şöyle yapalım. Şimdi birinci kabın bir bölü üçü diyor ya, buranın üçte birini alacağız. Sonra buranın yarısını alacağız. O yüzden ben buraya altı A miktar su vardır diye kabul edeceğim. O zaman bu da altı A, bu da altı A olur. Niye altı A oldu hepsi? Çünkü her biri eşit miktarda su ile doluydu. Evet, şimdi bakalım birinci kaptan ne yapacakmışım? bir bölü üçünü alacağım. Bunun bir bölü üçü nedir? ikidir. ikiyi aldım, ikinci kaba koydum. Öyle değil mi? Bir daha okuyayım. Birinci kaptaki suyun bir bölü üçü ikinci kaba dökülüyor. Tamam. O zaman iki idi. üçte biri buraya koydum. iki A buraya geldi. Şu an burada iki A var. Yani şu kadar doldu diye düşün bunu. Şöyle bir iki A geldi. Sonra şimdi burada sekiz A oluştu toplamda. İkinci kap döktükten sonra diyor ikinci kapta oluşan suyun yarısı. Ha. Şimdi sekiz A var ya, bunun yarısı ne? dört A. Buraya da dört A'yı koydum. Böyle olunca da üçüncü kap e, ne olmuş? Dolmuş. Tamamen dolmuş. Peki. Başlangıçta kapların yüzde kaçı doludur diyor. Valla başlangıçta şöyleymiş. altı A doluymuş. Şimdi bu dört A'yı da koyduktan sonra kabın tamamı aslında on A litreymiş. Yani kapasitesi buymuş. on A'da bunun dört A'sı, yok altı A'sı dolu. altı A'da on A'sı doluysa yüzde kaçıdır diye şöyle bir orantı kuralım. Evet. A'lar zaten gitti. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman X ne çıkacaktır? yüzde altmışı. Cevap yüzde altmışı doludur olur. Evet. Buradaki çözüm e, X diyerek gidilmiş. E, bu çözüm bana göre daha açıklayıcı oldu. Devam ediyorum. Evet. Ne diyor şimdi? Bir adam, bir adam vasiyetinde şöyle yazmıştır. Arazimin bir bölü üçü büyük oğluma, bir bölü dördü ortanca oğluma ve kalanın bir bölü üçü e, küçük oğluma verilsin. En son kalan yüz yirmi dönüm de bir yardım vakfına bağışlansın. Buna göre küçük oğluna kaç dönüm arsa miras kalmıştır? Biz burada ne yapacağız? bir bölü üç, bir bölü dört ve kalan, yani bunu biz otuz altı diyelim. Bak paydaları çarp.
üç, şu üç, şu üç daha dokuz, bir de şu dördü al. Ne yapıyor bunlar? Çarpınca otuz altı yapıyor. O yüzden ben adamın arazisinin otuz altı x olduğunu varsayacağım. Evet. Şimdi büyük oğluna düşen para şu. üçte biri. O nedir? on iki x'tir. Ortanca oğluna düşen para bunun dörtte biri olacak. O nedir? dokuz x'tir. Sonra şimdi e, burada e, en küçük oğluna kalanın diyor. Şimdi ne kadar verildi ona bir bakalım. yirmi bir x verildi. Şimdi otuz altı idi toplamda. O halde şu ikisine bakıldığı zaman kalan ne görünecek? Kalan on beş x görünecek. Evet. Bu sefer de bu on beş x'in kaçta kaçı? üçte biri küçük oğluna. Yani o zaman küçük oğlana bunun beşte biri nedir? beş x düşer. Küçük oğlana beş x düştü. E geriye ne kaldı? on x kaldı. Tamam. on x kaldı. Şimdi bu on x neymiş? yüz yirmi dönüm bir araziymiş. Yani onu şu yazalım. on x eşittir yüz yirmi. O halde x nedir? on iki dönüm bir arazidir. Ee, küçük oğlana ne kadar düşerdi? Küçük oğlan burada beş x düşerdi. O halde beş çarpı on ikiden ne çıkacak cevabımız? altmış dönüm arazi veriliyormuş küçük çocuğa. Yani cevabımız C şıkkı. Evet, Ö S Y M tipi soruların son sorusundayız. Soruda ne diyor? Bir sürahide bir miktar su vardır. Sürahi içindeki suyun iki bölü üçü kadar su eklenince sürahinin bir bölü sekizi kadar su taşıyor. Buna göre başlangıçta sürahinin ne kadarı doludur diye sormuş. Şimdi çözüm sağ tarafta var. Sürahi içerisindeki su miktarına x litre diyelim. Sonra bunun iki bölü üçü nedir? iki bölü üçtür. Ekleyelim. Yani x var ya zaten. Bir de iki bölü üç ekledik. Ne oldu? Toplam miktar beş x bölü üç oldu. Şimdi sürahinin tamamı y litre olsun. Tamam. Bunu bir bölü sekizi kadar taşıyacak diyor. O zaman y artı y bölü sekiz, dokuz y bölü sekiz benim koyduğum suya eşit olmalı. Buna eşit olmalı. Ee, o zaman nedir? beş x bölü üç eşittir dokuz y bölü sekiz. Buradan x'i yalnız bırakıyoruz. O da ne oldu? Karşı tarafa bu üç gitti. beş alttan gitti. yirmi yedi bölü kırk çıktı. Yani e, bizim ilk baştaki su miktarımız sürahinin yirmi yedi bölü kırk katı. Yani yirmi yedi bölü kırkı. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır.